Garip bir giriş yapmak istedim. Uzun zaman bir ara verdiğimi fark ettim ve yani aslında bunu şimdi fark etmedim. Yani uzun zamandır bunun farkındayım ve diyorum ki video çekeceğim, video çekeceğim ve video çekeceğim. <laughs> Editleyeceğim, kapak fotoğrafı yapacağım ama zamanım hiç olmadı gerçekten. Kurslar, okul, dersler, ödevler derken yani çok hastalandım bir de üstüne. Çok çok kendime de vakit ayırmaya çalıştığım için aşırı zamansızlığım oldu yani. Zamansızdım artık. O yüzden çok çok boşladığımı fark ettim. Çok özür dilerim gerçekten. Ve bugün bilmiyorum bekliyor muydunuz? Yani beklersiniz diye düşünüyorum. Bebişimizin cinsiyetini <laughs> öğreneceğiz. Yani ben çok heyecanlıyım şahsen. Mike de heyecanlı. Zaten Jailis deliriyor şu an. Ama biliyorsunuz <laughs> Yeliz şu an arkada ve aşırı mutsuz. Değilim. Sadece siz benim ifadelerimi yanlış anlıyorsunuz. Öf. İkiziz kardeşim, ikiz. Ben senin her ifadeni biliyorum. Doğduğundan beri yanındayım. Hayır, ben senden 2 saniye daha büyüğüm. Hayır, ben senden 2 saniye daha büyüğüm. <sighs> Evet. 2 saniye değil, 2 dakika daha büyüksün Jailis. Ama yine de ikisini sonuçta. Neyse, fark etmez bir şey. <sighs> Şimdi ben aşırı heyecanlıyım. Bu arada hamile gibi gözükmüyor olabilir şu an kıyafetimden dolayı. Bol bir kıyafet tercih ettim. Zaten orada değiştireceğim. Ben bir cinsiyet partisi yapmak istemedim. O kadar büyük bir şey. O yüzden gideceğiz, <laughs> öğreneceğiz ve evimize geri döneceğiz. Evimize geri döndüğümüzde video çeker miyim? Yani uğurları katar mıyım videoya hiç bilmiyorum. Çünkü <laughs> muhtemelen mutsuz döneceğiz. Erkek olursa Yeliz sevinecek, Yeliz üzülecek. Kız olursa ikisi de üzülebilir veya Yeliz mutlu olabilir şaşırtıcı bir şekilde. Ama <laughs> bakacağız. Umarım sağlıklıdır. Benim için cinsiyet çok fark etmiyor. Aynı şekilde cinsiyet fark etmez. Sağlıklı olsun yeterli. Hadi bakalım biz hastaneye gide koyalım. Siz de o zaman açarız. Siz beklemeyin hiç. Ben editlerim oraları. Evet, gördüğünüz gibi ben üstümü değiştirdim ve bizim sıramız da geldi. Sonunda yani. Şimdi cinsiyeti öğreneceğiz. Çok kritik değil de çok heyecanlı bir zaman. Şu kapıyı da kapatalım. Heh. Evet. Mike, sen çocukları al. Ben de içeri geçe koyayım. Tabii.
Bu arada karakterlerde de küçük bir değişiklik yaptım. Karakterler sıfırlanmıştı. Ve birkaç değişiklik yaptım. Marka bir ben ekledim. Yani <laughs> küçük şu alnıyla gözlerinin arasında bakın şurada. Ben kendime de çilekledim. Çok belli olmuyor ama çilekledim. Neyse geçelim biz. Girebilirsiniz. Kamerayla girilebilir mi yani? Girebilir miyiz? Evet, girebiliriz. Tamam. Hadi geçelim. Allah. Geçin geçin öyle. İlk önce ellerimizi dezenfekte edelim. Evet. Şimdi kamera var elimde ama sıkıntı olmaz. Ben demiştim. Çok da önemliydi sanki. Öğrensek ne olur, öğrenmesek ne olur. Doğduğunda öğreneceğiz sonuçta. Ay çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Belli oldu mu doktor bey? Sayılır. Ay çok heyecanlandım ben. Ben çok heyecanlandım. Aşırı, aşırı aşırı heyecanlandım. Çok heyecanlandım ben. Şöyle fotoğraflarını verelim ilk önce çocuğumuzun. Şimdi cinsiyetini açıklayalım. Ay ben bayılacağım herhalde. Bana bir fenalık geldi. Sakin olun beyefendi. Öncelikle çok sağlıklı bir bebek. Yani nur topu gibi çok çok sağlıklı. Maşallah. Nazar değmedi inşallah. Oh, çok şükür. Ay, çok şükür. İyi, iyi. Sen şu cinsiyeti söylesene. Fakat cinsiyet sizin için sanıyorum ki biraz kritik bir şey. Çünkü çocuklar iki farklı cinsiyetten olduğu için. Tebrikler, nur topu gibi bir kızınız oldu. Ne? Kız mı? Kız mı? Aa, çok güzel. Ay. Oo, bir kız kardeşim olsun istemiştim hep.
Ay bana bir fenalık geliyor. Ben şuraya yatsam bir şey olur mu? Yok beyefendi, yok. Aa, bayılacağım. Çok heyecanlıyım. Umarım hemen doğar. Çok heyecanlıyım. Hemen doğsun. Bebeklerle oynayalım. Hatta anne sizin odanızda yer yok ya, benim odama gelebilir kardeşim. Kızım aslında çocuk ilk doğduğunda ağlarsa işte ben mama vereceğim için falan benim yanımda kalmalı ama biraz daha büyüdüğünde, daha o senin gibi falan olduğunda veya 2-3 yaşlarına geldiğinde olabilir. Anne. Anne zaten ben de odamı paylaşmazdım. Of, of. Nasıl kız olabilir ya? Ben erkek olur diye sevindim, sevindim, sevindim. Bu kız mı oluyor bu çocuk? Kabul etmiyorum. Başka çocuk olalım. Şurada bir sürü çocuk vardı gelirken. Onlardan birini alalım. Bu çocuğu verelim. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Ay ben baygınlık geçireceğim herhalde. Ay baygınlık geçireceğim. Ay Mike sen de bir dur artık ya. Alt tarafı çocuklar biraz kavga ettiler. Kız olduğunu öğrendik. Başka bir şey olmadı yani. Kız olması için çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. O yüzden baygınlık geçiriyorum zaten. Ama çocukların kavgası üstüme çok baskı verdi bana. Ay ben bir gidip lavaboda elimi yüzümü falan yıkayayım en iyisi. Daha iyi olur. Size de rahatsızlık verdik biraz. Üzgünüm. Hemen doğsun. Doğmasa da olur aslında. Aa, ama bu ne böyle ya? Neyse. Sizi bir kapatayım YouTube. Sonra ben çocuklarla bir özel konuşma yapayım. Yoksa bunun altından kalkamayacağım sanırım. Mike da gelesiye kadar hemen kapatayım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Olduysanız ne ya? Olmayı unutmayın. Bir de bildirimi açarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi çok çok uzun bir ara verdim. Bu ara için çok üzgünüm. Bu video sizi tatmin etti mi bilmiyorum bu aradan sonra. Umarım mutlu olmuşsunuzdur ve sizi tatmin etmiştir. Daha sık sık video atmaya çalışacağım gerçekten ama ben editlemeyi aşırı yavaş yapıyorum. Ve Kapak fotoğrafında da öyleyim. Biraz yavaş bir insanım, o yüzden ben bu videoyu çektiğim gün yükleyemiyorum veya çektiğim günden birkaç gün sonra da yükleyemiyorum. Ben böyle video fakat elimden geldiğince video çekip editleyip kapak fotoğrafı yapıp paylaşmaya çalışacağım. Sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Çok üzgünüm. Ve yani bu videoda bu kadardı. Görüşürüz.